Merhaba arkadaşlar. Uzun süre video gelmiyordu. Şu televizyonun sesini bir kısayım. Evet. Kıstım. Uzun süre video gelmiyordu. Bunun nedeni benim telefonum kırıldı. Ve uzun sürede gelmeyecek. Ama belki de gelebilir. Bilmiyorum. Büyük ihtimal gelecek. Zeynel'in telefonuyla idare edeceğiz. Telefonuma ne oldu derseniz ekranı ezildi bildiğiniz, yani ezildi. Yani mesela şöyle bir ekranı olduğunu düşünün. O şey böyle içine girmiş bildiğin yani. O kadar ezmiş telefonu, delmiş. İçini görebiliyordum yani telefonun. Kenarından ezmiş. Tabi şu an size gösteremem çünkü bilgisayarcıda. Hem kamera neden bu kadar kötü? Çünkü laptopumun kamerasıyla çekiyorum. Aslında o kadar kötü değilmiş ama sabit olduğu için güzel oluyor yani. Belki videoları Zeynel'den çekerim ama oyun videosu değil yani. Gerçek hayat videosu çekeceğiz artık. Oyun videolarını bir süre bırakacağız. Bu arada sürpriz bir duyurum var. YouTube dizisine başlıyoruz. Çekimlere bugün belki başlayacağız. Büyük ihtimal başlamayız ama yarın başlayacağız. Yani Perşembe günü başlayacağız. Bir dizi olacak. Kısa bir dizi. Böyle 4-5 bölümlük falan olacak. Konusu şu. Benim YouTuber olmaya çalıştığım hikayemi anlatacak. Ama gerçek bir hikaye olacak. Umarım sesim güzel geliyordur yani. Şu an biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çünkü çok sesli konuştuğumda ses çok kötü geliyor. YouTube dizisini izlemeyi unutmayın. Güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Benim aklımda bir sürü şey var. Ve yani Valla nasıl oldu olay, o kırılma olayı biliyor musunuz? Benim telefondan haberim bile yoktu. Yani telefonu unuttum yani. Zeynel'lerdeydim. Zeynel'in telefonundan video izliyorduk. Sonra ben aldım telefonumu. Eve gidecektim. Yok, eve gitmeyecektim be. Aldım kendi telefonumu, bir açtım. Ekran yeşil ama bir de morluk var ekranda. Sanki böyle bir yeri kafasını vurmuş gibi bir morluk vardı. Sonra bir gün geçti aradan. Telefonun ekranı çalışmıyor. Yani şu anda aynı durumda olabilir. Telefonun ekranı çalışmıyordu. Bak, bildirimler, titreşim bile çalışıyor ama sadece ekran yok. Bildirim sonra birkaç kere birileri aradı beni. Yani aradılar, açamadım. Yani kötü bir durum. Telefonum olmasa da olur. Çünkü yani şükür ki buradan size video atabiliyorum. Kalitesiz olsa bile sesli konuşmalar atabiliyorum yani. En azından duyuru videolarımız olur. Zeynel'in telefonundan da o duyuru videolarının çekimlerini yaparız. Neyse videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Telefonum olmadığı için de biraz sabrederseniz sevinirim. Hiç like atın abone olun demeyeceğim çünkü beğenen like atar ve abone olur. Beğenmeyen dislike atar ya da hiç like atmaz, abone olmaz. Bu size kalmış yani, sizin isteğinize bağlı. Yani bütün YouTuber'lar böyle diyor. Yani like atın abone olun diyor ama ben artık demeyeceğim. Çünkü siz beğenirseniz atarsınız yani. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Ha?